Ya siz benim kafamı buluyorsunuz hanımefendi? Siz bu şehirde polislik yapmanın ne kadar zor, ne kadar deli işi bir meslek olduğunu biliyor musunuz? Oo, nereden bileceksiniz ki? <laughs> Hırlısı, hırsızı, kaçakçısı, üçkağıtçısı, katili, teröristi, dolandırıcısı, soyguncusu. Yakala yakala bitmiyor. Yakala yakala bitmiyor. Bilgisayar oyunu gibi. Sürekli bir yerlerden çıkıp böyle sizi yemeye geliyorlar. Har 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 har. Ya normal adamı deli eder bu şehir. Normal adamı.
Hmm. Bu da enteresan.
Enteresan.
Sizin anlayacağınız ben de bir polis olarak sizinle her türlü operasyona katılabilirim. Böylece sizi sahada tedavi etmem daha kolay olur.
Tedavi diyor ya. Hala tedavi diyor ya. Tedaviymiş. Ya ben deli miyim? Yani benim tedaviye ihtiyacım mı var? Oradan öyle deli gibi mi duruyorum? He? Eğer deli gibi duruyorsam gideyim huni alayım gezeyim ben. Bana deli muamelesi yapmayın. Rica ediyorum.
Hmm, çok enteresan.
E, e, se, se, ben sana ne yaptım? Kurban oldum. Ben sana ne yaptım? Ne yaptım ya? Ne yaptım ben sana?